Merhabalar değerli arkadaşlar. Yine yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugün öğrencilerimizin 4 yıllık lise hayatında en çok zorlandığı konulardan bir tanesine değineceğiz. Biraz matematiksel ifadeler içermesi, bunun coğrafyayla ilişkilendirilmesi ve hayal edilip gerçek dünya uygulanmasında bazı sorunlar yaşıyoruz. Haritalarda uzunluk ve alan hesaplamaları üniversiteye geçiş sınavlarında YKS, TYT, AYT ya da YGS daha önceki sınavlarda çok fazla soru çıkan bir yer değil. 90'lı yıllarda çok fazla çıkıyordu. Belki 2000'li yılların başında. Yani çok fazla dediğim de bir tane belki iki tane 3-4 yılda bir. Dolayısıyla çok fazla tedirgin olmanıza gerek yok ama yazılılarda ben kendim açımdan bunu soruyorum. Öğretiyorum da iyi. Zira bu yüzden sormak zorundayım. Zor koşullar iyi öğrenciler yetiştirir. Şimdi konumuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, öncelikle burada öğrenmemiz gereken birkaç tane terim olacak. Çizgi ölçek ya da kesir ölçek diye. Şimdi arkadaşlar aslında çizgi ölçeği hepiniz kullanıyorsunuz. Kullandığınız cetveldeki birimlerle aynı eşdeğere sahip. Yani 1 santimetre ne kadar uzunluk gösterir. Çizgi ölçekte asıl olan buradaki çentiklerdir. Bakın şu her bir aralık. Bakın burada 1, 2, 3 tane çentik var. Bunlar birer santimetre harita uzunluğuna denk gelir. Bakın birer santimetre harita uzunluğuna denk gelir. Ama gerçek uzunlukta biz birimleri santimetreyle gösteremeyeceğimiz için kilometre ya da metre ile eşdeğer tutarız. Örneğin buradaki 1 santimetrelik çentik bakın 30 kilometreye denk geliyor. Bunun altını çizelim. Toplamda da ne kadar? 1, 2, 3 santim harita uzunluğu. Gerçek uzunluğa baktığımız zaman 30, 60, 90 kilometre. Çizik ölçek bu arkadaşlar. Cetvel gibi aralıklarla gösteriliyor. Eş aralıklarla. Unutmayın, harita uzunluğu santimetre olarak gösterilir. Genelde de gerçek uzunluk kilometre. Metreye çevirirseniz zaten 3 sıfır ekleyeceksiniz. Biliyorsunuz kilometre ile metre arasında. Gelelim kesir ölçeği. Kesir ölçeği ilkokuldan beri görüyorsunuz. Hatta belki anaokuluna başladığınız dönemler bile karşılaşmışsınızdır. Hatta belki annenizin karnınıza karşılaştınız. Kesir ölçek arkadaşlar hayatınız boyunca gördüğünüz bir matematiksel terim. Yani bunu artık benim anlatmam bile bence gerek yok. Burada kesir ölçekte arkadaşlar pay ve payda var. Pay coğrafyada her zaman 1'dir ve bu harita uzunluğuna karşılık gelir. Ama payda buradaki ölçü birimi santimetredir. Asla değişmez. Gerçek uzunluğu ifade eder ama buradaki sayılar değişebilir. Örneğin 500 bin, 200 bin ya da 150 bin olabilir. Bu da bir birimin kaç kere küçültüldüğünü gösteriyor. Örneğin bu örnekte bir birim 500 bin kere küçültülmüş.
Şimdi dikkat etmemiz gereken bazı özellikler var. Sanırım 2013 yılıydı. Böyle bir soru geldi. Bir harita fotokopiyle çoğaltılırsa kesinlikle ama kesinlikle çizik ölçek kullanılmalı. Çünkü çizik ölçek kağıtla beraber eş değerde, eş oranlı küçülüp büyüyeceği için hata oranı çok az olur ya da olmaz. Ama siz kesir ölçek kullanırsanız o büyüttüğünüz ya da küçülttüğünüz kağıtla beraber oranı değişmeyeceği için yanlış yapmış olursunuz. Bu yüzden fotokopiyle bir harita çoğaltılırsa kesinlikle ama kesinlikle çizik ölçek kullanacağız. Ya da çizgi ölçek, ikisi de aynı. Şimdi yine matematikte gördüğünüz, küçüklüğünüzden beri gördüğünüz bir merdiven var arkadaşlar. Bu ölçü birimleri arasındaki geçişi gösteriyor. Virgül ya da sıfırla ilgili. Şimdi arkadaşlar biz burada santimetre, kilometre ve metre ile işimiz var. Dekametre, hektometre falan bunlarla, desimetre bunlarla işimiz yok. Bizim coğrafya olarak da asla olmayacak. Şimdi arkadaşlar metre ile, bakın unutmayın, metre ile santimetre arasında iki birim işlem vardır. Yani 2 sıfır. Bakın 1, 2 merdiven. Bu kadar. Örneğin siz metreden santimetreye çevirecekseniz oraya 2 sıfır ekleyeceksiniz. Unutmayın arkadaşlar. Santimetreden metreye çevirir iseniz 2 sıfırı sileceksiniz. Unutmayınız. Bakın 1, 2 merdiven çıktınız. Eğer kilometreden santimetreye çevirecekseniz ki en çok karşılaşacağınız bu olacak. Kilometre ile santimetre arasında 5 birim işlem vardır. Yani 5 sıfır işlem vardır. Eğer santimetreden kilometreye çevirecekseniz 5 sıfır silinir. Çünkü daha büyük bir birime geçiyorsunuz. Kilometreden santimetreye geçecek iseniz 5 sıfır eklenir. Çünkü daha küçük bir birime geçiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 birim bakın arkadaşlar. Eğer size kilometre ile metre arasındaki birim işlemi sorarsa 3 birim. Yani 3 sıfır. 1000 metre 1 kilometreye denk geliyor. 5000 metre 5 kilometre. Devam edelim. Çok basitti arkadaşlar bu da. Şimdi burada tekrar şu pay ve payda öğretelim. Pay ve payda. Burada gördüğünüz kesir ölçekte üstteki birim pay, alttaki birim payda. Coğrafyada bu bir iş bir zaman değişmez. A bölü 20, 2 bölü 20 diye üstteki değerimiz değişmiyor. Pay her zaman coğrafyada 1 arkadaşlar. Payda ise bu 500 bin olur, 200 bin olur, 100 bin olur, 10 bin olur, değişir, sabit değildir. Ama ölçü birimi her zaman santimetredir. Bu değişmez. Bu 500 bin kilometre değildir yani. 500 bin santimetredir. Ölçeğin paydasındaki değer büyürse ölçeğin büyük ya da küçük ölçekte olması nasıl değişir? Dikkat! Yıldız atın, isterseniz göktaşı işareti koyun arkadaşlar.
Büyük ve küçük ölçeği şöyle ayırıyorduk. Büyük ölçekte her zaman ama her zaman payda daha küçüktür. Yani büyük ölçekte paydadaki değer küçülünce ölçek büyüyor. Şu demek. Burada bir birimi 100.000 kere küçültmüşsünüz. Diğerine gelelim. Küçük ölçekte ise paydadaki birim her zaman diğerinden daha büyüktür. Yani buradaki bir birimi 2 milyon kere küçültmüşsünüz. 2 milyon kere küçülttüğünüz bir şeyi daha küçük görürsünüz. O yüzden küçük ölçek diyoruz zaten. Değerli arkadaşlar unutmayın. Kısacası netleştirelim. Her zaman büyük ölçekte payda küçük, küçük ölçekte payda büyük ters orantıdır. Gelelim kesir ölçeğin çizgi ölçeğe çevrilmesi arkadaşlar. Farklı işlemler göreceğiz. Çok basit. Biliyorsunuz kesir ölçeğimizi pay sabitti, payda değişiyordu. 1 bölü 200 bin kesir ölçeği verilmiş. Bunu biz şimdi çevirelim çizgi ölçeğe. Arkadaşlar size bir hesap gösteriyorum. Çok kolay. Ama çok kolay. Yapacağınız işlem. Bizden birimi kilometre olarak istemiş mi? Evet. Verilen ölçü birimi santimetre mi? Aa dediniz, biz bundan 5 sıfır sileceğiz. Hemen 5 sıfırı sildiniz. Ne kaldı? 2. Çentikler arasına 2 ve katlarını yazıyorsunuz. 0, 2, 4, 6. Bu 8, 10, 12 de olabilir. Problem değil. Ya da eğer yine oran orantıyla yapmak istiyorsanız 1 bölü 200 binden arkadaşlar 1 santimetrenin kaç kilometreye denk geldiğini hesapladığınız zaman da 2 kilometre kalır. Çok basit. Bakın bir örnek daha yapalım. 1 bölü 2 milyon 500 bin kesir ölçeği verilmiş. Çentikler arası da yine birer santimetre demiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben size ne öğrettim? Direkt 5 sıfırı silin. Sildiniz mi 5 sıfırı? Sildik mi 5 sıfırı? Geriye ne kaldı? 2.5 değil. Burada hemen yıldızı atalım. Virgülle nokta matematikte farklıdır biliyorsunuz. Şimdi bizim için burada farklı. Virgül ondalık değerleri göstermek için örneğin 2,9, 3,5 gibi. Ama burada bizim kullandığımız noktalar milyon ya da binlik değerleri birbirinden ayırmak için kullanılmış. Yani bu aslında 2,5 değil 25 olarak biz bunu buraya alacağız. O yüzden arkadaşlar buradaki sıfırları sildiğimiz zaman geriye 25 kalır. Onun katlarıyla devam eder. Lütfen bunu unutmayınız. Bir yıldız daha atalım. Sıfırı sildiniz, 5 sıfırı ve direkt 25'i buradan aldınız. Sıfırdan önce bir birim olursa o da 25'in katıyla başlar. Böyle şekiller de görürsünüz. Unutmayın arkadaşlar.
Şimdi çizgi ölçeğin kesir ölçeğe çevrilmesi birazcık daha zor ama yine de sizin için kolay. Bakın burada bir örnek verilmiş. Demiş ki çizgi ölçekte çentikler arası 1 santimetre olmalı. Çünkü toplam boy 4. Bakın 1, 2, 3, 4 çentiğimiz var. Şu eşit aralıklar. Güzel. Gerçek uzunluğumuz kilometre. Bu da tamam. Burada 30'ar 30'ar artmış. O zaman buradaki 1 santimetre 30 kilometreye denk geliyor. Hemen ne yaptınız? Bu kilometreden santimetreye çevireceğim için 1 bölü 30'u yazdınız mı? 5 sıfır eklediniz, 1 bölü 3 milyonu buldunuz. Bu kadar. Birinci yol bu. İkinci yola gelelim. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4 santimetre toplam harita uzunluğu. Çentikler arası 1 santimetre. Gerçek uzunluğu bulalım. Bakın. Harita uzunluğu 4. 30, 60, 90, 120 kilometre. Ya da sıfırdan önceki birimle sıfırdan sonraki en büyük birimi topluyorsunuz. 90 artı 30 o da 120. Kısacası en basiti 30, 60, 90, 120 kilometre bunun gerçek uzunluğu. Peki 4 ve 4 harita uzunluğumuz. 120 gerçek uzunluk. 4 ve 120'yi neyde birleştirirsiniz? Yani neyle oranlarsınız? 1 bölü 30'la. Ama bu halen kilometre. Biz santimetreyi kilometreye çevireceğimiz için 5 sıfır ekliyoruz ve böylece 1 bölü 3 milyonu da buradan buluyoruz. Tekrarlıyorum. 1 bölü 3 milyonu bulmanın iki yöntemini size burada aktardık. Şimdi bakın burada iki yolu tekrar size göstermek istiyorum. Aynı örnek üzerinden. Bizim çentikler arası 1 santimetre verilmiş. Birinci kuralımız. Toplam harita uzunluğuna bakalım. 1, 2, 3, 4 santim mi? Bunu da bulduk. Kenara koyduk. Eminiz. %100 doğru. Sonra bize gerçek uzunluk da lazım. Birinci yolu anlatıyorum size. Bakın burada da formülü verilmiş. Gerçek uzunluk bakın 30, 60, 90, 120. Ya da dediniz ki 4 çentik var hocam. 4 santimetre 30 çarpı 4 yine 120, o da olur. Ya da dediniz sıfırdan önceki en büyük 30 en büyük değerle sıfırdan sonraki en büyük değeri topladım. O da 120. Gerçek uzunluğu da 120 bulduk mu? Eminiz değil mi? Güzel. Harita uzunluğuyla gerçek uzunluğu oranlayalım. Oran orantıyı siz benden daha iyi biliyorsunuz. Ben 20 yıldır matematik görmüyorum. Değerli arkadaşlar, 4 ve 120'yi neyle ortak noktada, yani neyle oranlayacaksınız? Ya da 120'yi 4'e bölün ne bulacaksınız? 30 bulacaksınız. Ama bu kilometre değil mi? Çünkü biz kilometreden santimetreye 5 sıfır yapacağız ki kesir ölçekte pay ve paydayı unutmayın. Bu ikisi farklı. Payda her zaman santimetredir. 30'a 5 sıfır ekleyince 1 bölü 3 milyon kaldı.
Geldik ikinci yola. İkinci yolda da oran orantı yapabilirsiniz. 4 santimetre 4 santimetre 120 kilometresi 1 santimetre kaçtır diye arkadaşlar. Yine oran orantı yaptığınız zaman siz bunların 10 katını benden daha iyi bilirsiniz. 30 kalacak. 30'u da biliyorsunuz bu halen kilometre santimetreye çevirmemiz lazım. 5 sıfır eklediniz. Ne oldu? 1 bölü 3 milyon. Harikasınız. Bir İrfan Akar öğrencisi olarak bunların hepsini net olarak biliyorsunuz. Ve bir tane örnek yapalım sizinle arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada yine çentikler arası 1 santimetre demiş mi? Bizim matematik uygulamamızı kolaylaştırmış. Güzel. Zira 1,5 da diyebilirdi, 2 de diyebilirdi. Bazı ÖSYM sorularına çıkmış ama soracağını zannetmiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 çentik var değil mi? Harikasınız. Evet dediğinizi duyuyorum. O enerjinizi alıyorum. O zaman bunun harita uzunluğu 5 santim. Garantiledik mi? Evet. Sonra bakın kilometre olarak ölçü birimini vermiş. 5, 10, 15, 20, 25 kilometre. Bir sağlamasını da yapalım. Sıfırdan önceki en büyük birim. Sıfırdan sonraki en büyük değer. 20 artı 20, 20 artı 5. Yine 25 kilometre gerçek uzunluğu bulduk mu? Evet. Gerçek uzunluğu yerleştirdik mi? Evet. Bakın burada da formülünü tek tek anlatmışız. 1, 2, 3, 4, 5 harita uzunluğu. 5, 10, 15, 20, 25 kilometre gerçek uzunluğumuz. Siz 5 ve 25'i neyle ortak noktada neyle oranlarsınız? 1 bölü 5 ile. Ama bu kilometre biz biliyoruz ki kesir ölçekte her zaman payda santimetre olacak. O da 1 bölü 500 bin. Harikasınız. Şimdi değerli arkadaşlar, ÖSYM böyle bir soru sordu. Ve İrfan Akar öğrencileri bunu yaptı tabii ki. Siz de yapacaksınız. Şanslısınız. Bir slogan var. Herkes bakar İrfan Akar diye öğrencilerim tarafından söylenilen. Şimdi bundan sonra tekrar konumuza gelelim. Değerli arkadaşlar bakın ÖSYM sordu dedi. Bu soru o kadar basitti ki. Bir harita verilmişti. Kesir ölçek verilmişti. İki tane il verilmiş ve öğrenci denmiş ki bunlar arasındaki mesafe ne kadar? Çok basit. Önce şunu yapıyorsunuz. Bakın burada Tunceli ve Bingöl'ü vermişim ben. Tunceli ve Bingöl arasındaki mesafeyi ya bir kalem ya bir silgi ya parmağınızla buradaki mesafeyi harita üzerinde buluyorsunuz. Parmağınızı koydunuz. 2 santimetre aşağı yukarı denk geldi. Sonra bunu aldınız ya da kaleminizi getirdiniz hop arkadaşlar çizik ölçeğin üzerine yerleştirdiniz. Aa 140 kilometreymiş, bu kadar basit. Tekrarlıyorum bakın.
Böyle bir soru gelirse herhangi bir ölçeklendirme aygıtı, bu parmağınız olur, kalem olur, silgi olur. Koydunuz. Mesafeyi işaretlediniz. Getirdiniz çizik ölçeğinin üzerine koydunuz. Ne oldu arkadaşlar? Kaç saniye sürdü? 5 saniye. İrfan Akar öğrencileri bu soruyu cevaplayıp ÖSYM sınavlarında ortalama 1750 kişinin önüne geçti mi? Evet. Şimdi gelelim uzunluk ve alan hesaplamalarına. Değerli arkadaşlar, gerçek uzunluk ve harita uzunluğu olarak biliyorsunuz ikiye ayırıyoruz. Gerçek uzunluk hayat içerisindeki metre ve kilometre ifade eder. Harita uzunluğu ise her zaman santimetredir. Burada bakın Bermuda şeytan üçgeni üzerinde size bir şeyler anlatayım. Gerçek uzunluk her zaman kilometre ya da metredir. Unutmayın, asla santimetre olamaz. Harita uzunluğu %100 ama %100 santimetredir. Asla metre kilometre olamaz. Ölçeğin paydası her zaman santimetredir. Asla kilometre ya da metre olamaz. Formülü çok basit, çarpma. Gerçek uzunluğu bulmak için harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Payıyla işimiz yok. Bakın bir tane örnek var. 1 bölü 100 bin ölçekli haritada AB şehirleri arasındaki mesafe 4 santimetre ölçülmüş. Size harita uzunluğunu söylemesine gerek yok. Zaten AB şehirleri arasındaki mesafe 4 santimetre ölçülmüşse bu harita uzunluğudur. Gerçek uzunluk demeyebilir size. Kuş uçuşu uzunluk da diyebilir. Bu da gerçek uzunluktur arkadaşlar. Şimdi ölçeğin paydasını bulduk. Matematikteki temel kural. Bilinmeyene gitmek için bilinenleri yaz. Arkadaşlar harita uzunluğu 4 santimetre var. Ölçeğin paydası var. Unumuz var, yağımız var. Ne bekliyoruz? Helva yapalım o zaman. Arkadaşlar biraz da şeker katacağız şimdi. Bizim formülümüz neydi? Gerçek uzunluk eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası değil mi? Harikasınız. Şimdi bakınız x gerçek uzunluk. X eşittir harita uzunluğu çarpı ölçeğin paydası. Harita uzunluğumuz kaç? 4 santim. Ölçeğin paydası kaç? 100.000 santim. Peki ya ben biliyorum en sonunda kilometreye çevireceğim için 5 sıfırı sileceğim. Niye tekrar çarpma işlemini burada uğraşayım ki? 5 sıfırı direkt işlemi yapmadan önce siliyorum. 4 kere 1 4 kilometre. Bu kadar basit değerli arkadaşlar. Unutmayın bu tip ifadeler sizin için aslında çok basit. Asla ama asla unutmayın. Devam edelim. Şimdi bir örnek yapalım size. Bakın Bermuda şeytan üçgeni kafamıza yazdık. Burada kenarda duruyor. 1 bölü 500 bin ölçekli Türkiye siyasi haritası. Bunun ne haritası olduğu hiç önemli değil. Siyasi, fiziki, jeoloji, maden hiç fark etmez. Bizi ölçeği ve harita uzunluğu ilgilendiriyor. Ölçek 500 bin mi? Santimetre mi? Harita uzunluğu santimetre mi? Bizden sonucu kilometre olarak istemiş mi? O zaman buraya dikkat ediyoruz. Formülü yazdık.
Gerçek uzunluk eşittir Hu çarpı Öp. Hu 3 santimetre. Öp 500 bin santimetre. Gerçek uzunluk X. X eşittir Hu 3, Öp 500 bin. Ya ben en sonunda bu 5 tane sıfırı sileceğim kilometreye çevirmek için. Niye uğraşıyorum ki? Şimdi sileyim. Benim için zaman çok önemli. Ben iyi bir öğrenciyim. Zeka ile ilgisi yok başarının. Çalışmaktır %80'i. Tabii ki zeka sonrasında size katkı sağlar. Ama her şey ben çok zekiyim deyip çalışmazsanız herhalde bir şey elde edemezsiniz diye düşünüyorum. 3 kere 5, 15. Bu kadar basit değerli arkadaşlar. Şimdi geldik değerli arkadaşlar harita uzunluğunu hesaplamaya. Unutmayın, harita uzunluğu her zaman santimetredir, santimetredir. Asla kilometre ve metre olamaz. Bir harita üzerinde iki şehir arası nasıl kilometre olarak ölçeceksiniz zaten göstereceksiniz. Mantıksız. Önce formülümüz Bermuda şeytan üçgeninden bakalım. Harita uzunluğu eşittir gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Şimdi bir tane örnek yapalım değerli arkadaşlar. Ahmet ve Ayşe'nin bulunduğu kentlerin gerçek uzaklığı 90 kilometreymiş. Bu iki kent arasındaki uzaklık 1 bölü 300 bin ölçekli duvar haritasında ne kadardır diye sormuş. Sonucumuz santimetre olacak, unutmayın. Ve birazdan matematiğin temel kurallarından birini tekrar yapacağız. Bilinmeyene gitmek için bilinenleri bul ve yerleştir. Şimdi arkadaşlar, gerçek uzunluğu biliyoruz 90. Ölçeğin paydası 1 bölü 300 bin, ölçek 1 bölü 300 bindi. Paydası 300 bin santimetre. Bakın iki birim farklı. Biri kilometre, biri santimetre. Ama sonucumuz ne? Santimetre. O zaman işlem yaparken gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası dedik. 90'ı yerleştirdik gerçek uzunluğa. 300 bini yerleştirdik ölçeğin paydasına. Ölçek sonuç olarak arkadaşlar santimetre ama gerçek uzunluk şu an kilometre. Bizden sonucu santimetre istediği için gerçek uzunluğa 5 sıfır ekledik. 9 milyon oldu değil mi arkadaşlar? Ben biraz ayrıntılı olanı gösteriyorum. Sonra sadeleştirme yaptık bölme işlemi yaparken. Sıfırlar birbirini götürdü. 90 bölü 3 kaldı. Bu da 3 santimetre yapar. Unutmayın bunu kesinlikle arkadaşlar. Dikkat edin, matematikte temel kurallardan biri. İki ölçü birimi birbirinden farklıysa sonuç birimi eşleştirmek zorundasınız. Bunu asla unutmayın. Matematik öğretmeni size 150 bin kere anlatmıştır. Ama siz maalesef nedense çalışmıyorsunuz. Tekrarlayalım arkadaşlar. Gerçek uzunluk bölü ölçeğin paydası. Gerçek uzunluğumuz 90, bunu santimetreye çevirdik, 9 milyon oldu. 300 bin santimetre zaten ölçeğimiz. Böldüğünüz zaman sıfırları sadeleştirdik, geriye 3 santimetre kaldı. Harikasınız. Sizi seviyorum. Ne kadar zeki öğrencilersiniz. Ve aynı zamanda çalışkan öğrencilersiniz arkadaşlar.
Devam edelim. Bir örnek daha bakın. 1 bölü 3 milyon ölçekli, özür dilerim 1 bölü 3 milyon ölçekli Doğu Anadolu bölgesi haritası. Hangi bölgenin olduğu önemli değil. Burada amaç kafa karıştırmaktır. Öğrencilerin kafasını karıştırmaktır. Burada A, B şehirler arasındaki kuş uçuşu yani gerçek uzaklık 150 kilometre gösterilmiş. Sonra demiş ki bunun harita uzunluğu kaç santimetre? Unutmayın, sonuç ölçü birimi santimetre. Matematiğin temel kuralını uyguladık. Bilinmeyene gitmek için bilinenleri yazdık. Gerçek uzunluk 150 kilometre. Ölçeğin paydası 3 milyon. Harita uzunluğu santimetre bilmiyoruz. Formülü yazdık. Gu bölü öp. Ve dediniz ki ben bu soruyu öperim, çok kolay. Unutmayın. Bu halen kilometre mi gerçek uzunluk? Sonra buna 5 sıfır eklediniz. Ne oldu arkadaşlar? 15 milyon oldu. Zaten ölçeğimiz 1 bölü 3 milyondu. 6 sıfır sadeleştirmeyle birbirini götürdü. Nereye götürdü? Belki kahve içmeye götürmüştür. Devam edelim. 15'i 3'e böldüğünüz zaman da size 5 santimetre kalıyor. Bu kadar. Çarpma bölme işlemi arkadaşlar. Bir şey yok ki bunda. Ben yapıyorsam siz ayrı ayrı yapıyorsunuz. Ben 20 yıldır matematik görmüyorum. Evet, geldik ölçek bulmaya arkadaşlar. Burada şunu belirteyim. Son bir yıl içerisinde 2019-2020 Milli Eğitim Müfredatı içerisinde coğrafyada bazı hesaplamalar kaldırıldı ama ben ayrıntılı gösteriyorum. Çünkü ileride tekrar bu hesaplamalar tekrar müfredata eklenebilir. Ölçek her zaman santimetredir. Lütfen bunu unutmayın. Ölçek her zaman santimetredir. Lütfen bunu unutmayınız arkadaşlar. Şimdi ölçeği bulurken harita uzunluğu ve gerçek uzunluğu birbiriyle oranlıyoruz arkadaşlar. Örnek verelim. Demiş ki gerçekte 24 kilometre olan AB arasındaki kuş uçuşu mesafe, yani gerçek uzunluk 24 kilometreymiş. Türkiye jeoloji haritasında 6 santimetre ile gösterilmiş. Bunun kesir ölçeği kaçtır demiş size arkadaşlar. Şimdi matematik bilgilerimizi yapalım. Verilenleri yerleştirelim. Gerçek uzunluk 24 kilometre. Harita uzunluğu 6 santimetre. Ölçeğin paydasını bilmiyoruz, x soru işareti. Ama bildiğimiz bir şey var, ölçü birimi santimetre. Formülümüzü koyduk. Harita uzunluğuyla gerçek uzunluğu oranlıyoruz. Sonra harita uzunluğu kaç? 6 santimetre. Gerçek uzunluk 24 kilometre. Değerli arkadaşlar, siz biliyorsunuz ki 24 ile 6'yı nerede buluşturursunuz? 1 bölü 4'te. Yalnız 1 bölü 4'te biz kilometreyi çevirmemiz gerekiyor santimetreye. Kilometreyi de santimetreye çevirdiğimiz zaman 5 sıfır ekliyoruz. Bu da 1 bölü 400 bin yapar.
Değerli arkadaşlar, burada yalnız dikkat etmemiz gereken bir şey var ki dikkat dikkat diye sizi uyarıyoruz. Şimdi haritalardaki uzunluk hesaplamalarında ölçek ne kadar büyürse uzunluk da o kadar büyür. Ölçek ne kadar küçülürse uzunluk da o kadar küçülür arkadaşlar. Lütfen unutmayınız. Örnek verelim. Bakın 1 bölü 400 bin ölçekli bir haritada iki şehir arası 6 santimetre gösterilmiş. 1 bölü 400 bin. Daha sonrasında arkadaşlar 1 bölü 200 bin ölçekli başka bir haritada iki şehir arası kaç santimetre olur sizce? Şimdi burada verdiğimiz öncüle göre yapalım. Bakın. İkinci haritanın ölçeği 2 kat büyüdüğüne göre bu nedenle harita uzunluğu da 2 kat büyür. Yani 6 santimetre çarpı 2 buradaki uzunluk 12 santimetre olur. Niye diyeceksiniz? Hocam burada paydadaki değer küçülmüş, nasıl ölçek büyüyor? Hatırlayın. Paydadaki değer küçüldükçe ölçek büyürdü. Lütfen bunu unutmayın. Harika bir dikkat edilmesi gereken bölüm bu. Geldik gerçek alan hesaplamasına. Burada bir uyarı yapayım. Sevgili arkadaşlar, alan hesaplamalarında geçen yıl vardı ancak 2019-2020 Milli Eğitim Coğrafya Müfredatından harita alanı ve ölçek hesaplamayı alan kısmından kaldırdı. Sadece gerçek alan hesaplaması var. Sadece bunu öğreteceğiz bu nedenle. Bu doğrultuda da müfredatta olmadığı için ÖSYM'de alanla ilgili harita alanı ve ölçek paydası hesaplama çıkmayacaktır. Şimdi gerçek alanda hesaplama yaparken şuna dikkat edeceğiz. Bakınız. Gerçek alan her zaman ya kilometre kare ya metrekare. Harita alanı her zaman santimetre kare. Ölçeğin paydası ise hiçbir zaman santimetre kare olmaz. Her zaman santimetredir. Değerli arkadaşlar, bir şeyin daha altını çizelim. Formülde şuna dikkat edin. Gerçek alan her zaman unutmayın arkadaşlar ya kilometre kare ya metrekare. Şimdi gerçek alan eşittir harita alanı çarpı ölçeğin paydasının karesi bakın. Ölçeğin paydasıyla direkt çarpmıyorsunuz. Ölçeğin paydasının karesini alıp çarpıyorsunuz. Bunu unutmayın lütfen. Lütfen dikkat dikkat. Şimdi örnek vermiş. Bakın. 1 bölü 300 bin ölçekli bir haritada. Şehrin alanı 2 santimetre kareymiş. Bu iki nokta arasındaki gerçek alanı sormuş kilometre kare olarak. Şimdi değerli arkadaşlar, matematikteki uygulamalar yapıyoruz. Harita alanımız kaç? 2 santimetre kare. Ölçeğin paydası kaç? 300 bin. Gerçek alan ne olacak? Kilometre kare. Devam. Yapalım bakın, formülü yerleştirdik. X eşittir harita alanı çarpı ölçeğin paydasının karesi mi? Evet. Ölçeğin paydasının karesini birazdan alacağız. Yalnız burada bu uyarı yapmak istiyorum. Harita alanı 2 olarak aldık. Ölçeğin paydasını aldık.
Ölçeğin paydasının karesini alırken 10 0 olacak ya, 5'ti ya. 10 0 olacak. O yüzden en sonunda 10 0'ı tekrar sileceğiniz için santimetre kareden kilometre kareye çevirmek için sıfırları burada dikkate almanıza gerek yok. Direkt burada yok edebilirsiniz. Şimdi ha illa yapmak istiyorsunuz, ben çok ayrıntıcı bir öğrenciyim, yapın o zaman, uğraşın arkadaşlar. Şimdi 3'ün karesini hepiniz biliyorsunuz 9. Çünkü bir değerin karesi kendisiyle çarpılmasıdır zaten. Sizin matematik bilginiz benden çok çok yukarıda. 2 kere 9 18 kilometre kare, bu kadar basit. Bir daha anlatıyorum. Harita alanı ölçeğin paydasını çarptınız. Yalnız çarpmadan önce ölçeğin paydasının karesini aldınız. Bir sayının kendisiyle karesi nasıl alınır? Kendisiyle çarpılarak. Sonucu buldunuz. 18 kilometre kare. Sıfırlar nereye gitti diye sorarsanız zaten 10 sıfır olacak karesini aldığınızda tekrar 10 sıfırı santimetre kareden kilometre kareye çevirirken sileceğiniz için niye zaman harcayasınız? Siz mükemmel öğrenciler değil misiniz? Evet değerli arkadaşlar, uzunluk hesaplamasında olduğu gibi burada da bir sorunla karşı karşıyayız. Alan hesaplamalarında ölçek ne kadar büyürse alan onun karesi kadar büyür. Ölçek ne kadar küçülürse alan da onun karesi kadar küçülür. Örnek verelim bakın. 1 bölü 200 bin ölçekli bir haritada gölün alanı 24 santimetre kare olarak gösterilmiş. O zaman diyor 1 bölü 400 bin ölçekli haritada ne kadar gösterilir? Arkadaşlar bakın burada ölçek küçülmüş. Hocam sayı artmış, buradaki nasıl küçülmüş? Unutmayın paydadaki değer büyülünce ölçek küçülüyordu. Şimdi bakalım. Biliyorsunuz karesi alınırken 2'nin karesi olarak 4 kat küçülür mü burada? Evet, baktığımız zaman 4 kat bir küçülme var mı? Evet, çünkü karesini alıyoruz. 2 kat küçülmüyor o yüzden. Sevgili arkadaşlar, 24'ün biz yine de kaç kare kaç kat düştüğünü bulmak için 4 ile oranlamamız gerekiyor. Bu da 6 santimetre kareye denk gelir. Yani buradaki alan da yine ölçeğin paydasıyla eş oranlı değişmek zorunda ama karesi şeklinde değişir. Bunu asla unutmayın. Evet arkadaşlar, harita hesaplamalarında size güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Sınıftaki aynı ortamı korumaya çalıştım. Sınıfta nasıl biz de hata yapıyorsak siz de hata yapıyorsunuz. Hiç bozmadan size nasılsa öyle aktarmaya çalıştım. Zira sınıfta var olan ortamı burada yaratabilirsek o zaman başarılı olabiliriz diye düşünüyorum. İyi çalışmalar hepinize.